Başka bir yıla giriş yapacağız. Tabii bu geçtiğimiz bir yıl içerisinde şöyle dönüp arkamıza baktığımız zaman verilen vaatler, verilen sözler, belediyemiz, mahallelerimiz, sokaklarımız için neler yapılmış diye dönüp baktığımız zaman ne yazık ki çok büyük bir hüsranla karşı karşıya geliyoruz. Tabii ki bunları söylerken yapılanları da inkar etme gibi bir derdimiz yok. Burada birçok bürokratımız, birçok mesai emekçimiz, kardeşimiz, abilerimiz, ablalarımız canhıraş çalıştıklarına da şahit oluyoruz. Bunları hiçbir şekilde inkar etmiyoruz. Özellikle de birçok zaman bürokratlarımıza, vatandaşlarımızdan gelen taleplerimizi ilettiğimiz anda çözüm için yapsalar veya yapmasalar dahi çözüm için anında geri dönüş oluyor. Bunların da ayrıca teşekkürünü iletiyorum. Tabii ki de dediğim gibi niyetimiz sadece burada siyaset yapmak veya eleştirmek değil. Biz verilen vaatlere baktığımız zaman Sayın Başkan'ın göreve gelmeden önceki birçok vaadine dönüp bakıyoruz. Geçen zaman içerisinde ne yazık ki bunlardan hiçbirinin hemen hemen gerçekleşmediğini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde yapılan geçenki performans kitapçıklarında veya geçmiş dönemlere de baktığımız zaman önümüzdeki dönemlerde bu projelerin de gerçekleşmeyeceğini ne yazık ki üzülerek görüyoruz. Şimdi Sayın Başkan bu vaatleri verirken ben burada bir iki yere değineceğim. Sadece İzmir'den değil, Yusuf Bey biraz önce birçok konudan bahsetti. Biz her konuda merkezi hükümeti suçluyoruz. Her konuda merkezi hükümet, mevcut ekonomiden bahsediyoruz. Fakat Sayın Başkan göreve geldiğinde de merkezi hükümetimiz yine AK Parti'ydi. Bugün de AK Parti. Sayın Başkan görevi devraldığında bir AK Partili belediyeden görevi devralmadı. Gene bir Cumhuriyet Halk Partili belediyeden görevi devraldı. Dolayısıyla ne demiştik? Kamuda devamlılık esastır. Ve biz bu devamlılığı aynı şekilde hüsranla devam ettirildiğini görüyoruz. O zaman da Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın daha önce de söylemiştim. Burada bir videosu vardı. Ne demişti Sayın Mansur Yavaş? İrfan Başkan'ın seçilmesi halinde ben de projelerine destek vereceğim demişti. Burada bu kadar zaman geçti. Mevcut bütçeyle biz neredeyse hiçbir projemizi gerçekleştiremiyoruz. Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Sayın Mansur Yavaş belediyemize destek versin. Sayın Başkanımıza destek versin.
Veriyor arkadaşlar, fikri anlamda çok toplantılarımız oldu. Bu yönüyle çok katkıları oldu.
Biz projeler hakkında desteklerini bekliyoruz.
Ama ekonomik olarak evet.
Sadece video çekmek, seçim zamanında destek istemek kolay. Her konuda merkezi hükümeti eleştirmek de çok kolay. Fakat gereğinin yapılmasını da özellikle rica ediyoruz. Yusuf Bey son zamanlarda yağmurlarda herhalde çıkmıyor ama bence bir pazar yerlerine sürekli çıkıyordunuz Yusuf Bey. Bir gezin.
Birçok pazar yerlerinin yağmurlardan sonra sel, çamur, çukurun içerisinde kaldığını göreceksiniz. Daha önce bu konulardan çokça bahsetmiştik. Pazarcı esnafından tutun da vatandaşların bu konuda çok büyük ezimeti var. Biraz da lütfen bunlara değinelim. Ayrıca geçtiğimiz günlerde efendim
Toparlayın size. Toparlayın.
iki dakikamda ayrıyeten uzatma talep ediyorum ben de başkanım.
Tamam.
Geçtiğimiz günlerde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir açıklaması vardı. İzmir çiçek gibi demişti. İzmir güzeller güzeli kokuyor demişti. İzmir yaşanılabilir bir kent demişti. Hatta terbiye müsaade etmiyor, bir şey kokmuyor demişti. Ben Sayın Başkan'a buradan çağrıda bulunuyorum. Bakın burada da belediye başkanlığımızın bulunduğu mevkiden tutun da hemen şurada Simirna Meydanı'nda biz kendisini karşılayalım. Burada onunla beraber 3-4 mahallede sadece gezelim. O kokuyu eğer kendisi almıyorsa biz de zaten diyecek hiçbir şeyimiz yok. Verilen sözlerin yapılmadığı, verilen vaatlerin yapılmadığı, bir de üstüne üstelik hiçbir şey yokmuş gibi millete lanse edilen bir yıl oldu. Bayraklımıza geçmiş olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Başka söz almak isteyen? Özlem Hanım.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok sevgili Bayraklı hemşehrilerimiz, herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle Soner Bey'e cevap vermek istiyorum başkanım. Şu an Bayraklı'mızda herhangi bir koku yok. Bunun en güzel örneğini bu hafta basın da zaten verdi. Yeni balık türleri Körfez'e geldi ve Körfez'de dalgıçların yaptığı çekimler var. O çekimlerde de denizin derinliğinin ne kadar temiz olduğu ve yaşanılabilir bir alan olduğu görüntülendi. Ya Soner Bey, sadece eleştirmek için eleştiriyorsun, konuşmaya gerek yok hiç, uzatma.
Evet arkadaşlar. Dinleyin arkadaşlar.
Ya
Meclis başkanına hitaben konuşun Özlem Hanım siz de. Arkadaşlar lütfen saygı gösterin.
başkanım, şunu da söylemek istiyorum. Defalarca olduğu için bu meclis salonunda önce dinlemek gerekiyor. Bu da bir saygı gerekiyor. Biraz saygılı olmak gerekiyor. Herkesin lafının bitmesi, beklenmesi gerekiyor. Onun dışında 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü biz de kutluyoruz. Aydın Bey'in dediklerinin de iyi dileklerine katılıyorum. Fakat Bayraklı'da biz engellilerle ilgili yaptığımız çalışmalarda kendim şahit olduğum birebir şeyler var. Bu tarz şeylerin direkt belediyeye yüklenilmesini de doğru bulmuyorum. Çünkü buradaki engelli vatandaşlarımız belediyeye istedikleri zaman ulaşabiliyorlar. Bunu kent konseyindeki meclis aracılığıyla da yapıyorlar, bizler aracılığıyla da yapılıyor ve müdürlüğümüz aracılığıyla yapılıyor.
Fakat ben burada 4 tane engelli vatandaşımızın ne yazık ki engelli maaşının sebepsiz yere kesilip, yani ailesindeki bir çocuğun sadece üniversite harçlığını kazanabilmesi için 2 aylık işe girip orada sigorta yapılıp sonra o maaşın kesildiği için o birey mağdur ediliyor. Şimdi dezavantajlı engelli vatandaşa siz kaymakamlık olarak niye kesiyorsunuz o zaman? Sadece belediye mi yapacak? Belediyede bu kadar para var mı? Ya bunları da kendimiz de sorgulamamız gerekiyor. Ya bir tek belediyeye yüklenip çekilmek olmuyor. Biraz bakmamız gerekiyor. Eğer burada ortak bir paydada buluşup çalışacaksak Bayraklı vatandaşlar için başımızın üstüne yeriniz var. Ama eleştirel gelip belediye affedersiniz hadi biz şey yapalım, kendi yıldızımızı parlatalım diye konuşmayalım. Teşekkür ediyorum başkanım. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Hasan Bey. Bir kere söz alınıyor. Aydın Bey. Ben cevap vereceğim söylediklerine.
Sayın Başkan, kıymetli meclis, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi Aydın arkadaşın engellerle ilgili önerge verdiği durumu kabul etmemize rağmen kendi öyle bir kitlemiş ki bunu istiyoruz istiyoruz diyor ve halbuki bir 15-20 dakika önce zaten kabul edilmişti meclis tarafından. Şimdi duyarlılık, engellerle ilgili hepimiz gerçekten bu duyarlı topyekün toplum olarak göstermeliyiz. Bunun siyasi görüşü falan filan olmaz. Şimdi %40'la %69 engelli oranı olan bir engelli devlet tarafından bağlanan maaşı biliyor musunuz Aydın Bey? 4302 lira. Engel durumunu söylüyorum ben. 40 ile 69 arası. Yine 70 ile 70 ve üzeri engellilik durumu olması halinde 6450 TL. Yani bir engelli vatandaşa bu da ihtiyaçlı olması halinde ancak bağlanabilir. Yani aile gelir durumu iyiyse
Ne kadar? Ne kadar ihtiyaçlı olduğunda?
ihtiyaçlı, yani kişi başına bölüyorlar. Onu tam bilmiyorum ama şöyle bir şey diyeyim. Ben tanıdığım bir aileden bahsedeyim. Bir kişi çalışıyor. Kiracı, evde 4 kişi yaşıyorlar. Tek maaşı var. Evde bakımını kestiler. Evde bakım da 11.454 lira. Yani bir müsaade edin. Şimdi bu duyarlılığı sadece kağıda yazıp böyle ajitasyon yaparak değil de gerçekten ya bir de bir söyleyeyim Sayın Başkanım. Şimdi her engelli vatandaşa devlet maaş bağlamıyor.
Onunla ilgili evet arkadaşlar çok eleştiri var.
Bunun kriterleri var. Gelir düzeyi kişi başına böldükten sonra belli bir rakamın altındaysa bağlanıyor. Halbuki sosyal devlet yapısı içerisinde engelli bir vatandaşın kendi hayatını sürdürebilmesi için bence o kişiye zaten ailesinden bağımsız bir şekilde maaş bağlanmalı. Çünkü o bir bireydir, ihtiyaçları var. Hiç kimseye bağımlı kalmaması lazım. Zaten fiziki ve mental anlamda engelliliği var. Bir de bizler bu duruma sokarsak, muhtaç edersek daha da büyük engellerle karşı karşıya kalmış oluyor. Evde bakım ücreti başkanım 11.450 TL. Yani bir engelli bir çocuğuna ya da yakınına birinin bakması halinde ve gelir düzeyi alttaysa, yani ihtiyaçlıysa, mağdursa, yani bizim belediyenin de yardım ettiği birisi ise, yani o kriterlerdeyse 11.450 TL alıyor. Böyle bir süreçte gerçekten bizlerin bunların hayatına dokunabilmemiz için onların koşullarını iyileştirmemiz lazım. O koşulları iyileştirirsek birey mutlu olur, birey kendine özgüveni olur ve karşısına hayatın getirdikleri diğer engelleri devlet eliyle kaldırmış oluruz. Bu konudaki duyarlılığı eminim ki sizler de bizim kadar hissediyorsunuz ama gerçekten bu bir devlet politikası haline gelmeli. Yani ama bu rakamlarla olmaz. Şimdi bizler
Aynı şekilde yeterli olmadığını söylüyor arkadaşlar. Yeterli olduğunu söyleyen var mı ya?
ben yeterli olmadığını söylüyorum. Şimdi belediyenin koşulları içerisinde tabii ki sizin önerdiğiniz, sizin söylemeniz gereken, belediyenin yapması gerekenler elbette olmalı. Olumlu projeleri hep beraber el kaldırıyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama gerçekten ülkemizdeki engelliye bakışı rakamlarla ortaya koymak istedim. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz. Başka söz almak isteyen yoksa bir meclis üyemiz söz alacak. Sonra grup başkan vekilleri en son cevap vereceğim arkadaşlar bunlara.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bizzat yaşadığım şeyi söyleyeyim o zaman, ben yazmıyorum tabii. Gümüşpala pazar yeri. Cumartesi günü o yağmur komple esnafımızın üstünden geçti, komşularımızın üstünden geçti. Dize kadar da su birikti. Oranın yapımı ve tadilatı hakkında bir çalışmamız var mı bilmiyorum ama mağduriyet had safhada. Bunu dile getirmek istedim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız ilgili çalışmayı yapsınlar. Bilgisini sizlerle paylaşırız. Sıralaması. Evet Emre Bey'e grup başkan vekillerimiz son sözleri alsınlar.
Sayın Başkan, kıymetli üyeler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkan, tabii arkadaşlarınız konuştu, biz de dinledik. Hasan Bey'in de alınmasını överlerdi. Anneye babaya bakana maaş alınmasını